Salam dostlar. Mən Vüqar.
Ben Emre.
Ben de Recep.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bugün sizlerle çok qəşəng bir oyuna qarşınızdayıq. Oyunumuz Azərbaycan dili, Türk dili sözlərinin qarşılaşdırılması olacaq. Göstərim necə olacağını. Gördüyünüz kimi burada açıq olan sözlər var. Bunlar Türk dilində də bağlı olanlar Azərbaycan dilində olan sözlərdir. Bunlardan rastgele birini çəkəcəklər və qarşılığını tapmağa çalışacaqlar. Cəzamız var. Biləməyən başı suya girəcək. Yəni donlarına qədər donlarına qədər islanacaqlar.
Çok ıslanacağız, çok.
Və hədiyyə olaraqdan ən çox söz tapan insan bu yüz liraya sahip olacaq. Bak bak, buna bak. Yəni çox bilən bunu qazanacaq.
Mavi mavi giyindim ki o yüz lira bana gelsin diye. Bak onun tonları.
Bu da bunda da mavi.
Benimki ne?
Hayır bak açık mavi, koyu mavi, yüz liranın tonları.
Bunda da ikisi de mavi.
Benimki ne?
Seninki çok koyu.
Olsun. Sonuç olarak mavi mi? Kalın boy. Heh.
Evet. Kim başlıyor?
Yazı mı Tura mı?
Tura. Yazı.
Sonra da yazı kalır.
Oğlum bana da zaten yazı kalıyor. Ne?
Ee, benim taktiğimi, benim taktiğimi kullanma.
Hala soruyorsun.
İkinizden biri erken cevap verseydi. Yazı.
Ben yazı. Başlıyor başlıyor.
Ben mi başladım?
Başlayaq. Albanya.
Almanya.
Bir ülke.
Arnavutluk, Albanya.
Doğru. Ne bekliyorum?
Evet, Türkiye'nin genelde maç yaptığı takımlardan biri olunca İngilizcesini anlatamam.
Bayağı kolay çıktı.
İngilizcenin karşılığı da.
Olsun. Fağır.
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 Fağır. Rezil.
Yerine bırakalım. Ve dalalım.
Oh, mis gibi.
Oh.
Kafanı tam çek de orayı ıslatmayalım. Şöyle yapalım. Şimdi sıra Emre'de.
Hızlıca yapalım.
Fəx, fəxr eləmək.
Fehreylemek.
Ne? Bir daha söyler misin?
Eh, eylem.
Fehreylemek.
Fəxr eləmək.
Neyse fehreylemek.
Fəxr eləmək. Evet. Fəxr eləmək səncə?
Şimdi.
Şimdi bana söyler misin kim olsa kalliyata?
Hatırlatmak.
Yerine bırakalım. Sarıl. Mis. Çok iyi. Serinlersiniz. Nasıl?
Seremek mi?
Sıra sende.
Hava sıcaktı, güzel oldu.
Alalım.
Bu ne?
Kışkırmak.
Kışkırtmak.
Kışkırmak.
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 Bağırmak.
Doğru. Alalım onu. Kameraya gösterelim.
Bana mı? Hayret.
Salla tut.
Şöyle al.
Yerine bırakalım. Bir bir şu an skor. Sıra Emre'de. Alalım.
Biyabır.
Biabır.
Biabır.
Bu küfür gibi bir şeydi. Rezil mi?
Doğru. Alalım, kameraya gösterelim. Karşı karşı karşıya.
Rezil bıyam.
Yerine bırakalım.
Yabır.
iki bir oldu skor. Recep sıra sende.
Bu ne? Kilke.
Çilke.
Kilke. Hatıra mı?
Yerine bırakalım. Islan.
Lütfen suyu yere de üstümüze dökelim, tamam mı Recep Bey?
Hmm. Sıra sende.
Kurnazlık yapıyor, suyu buraya döküyor.
Sıra sende. Dur.
Kurnazlık yapıp suyu yere dökmeyelim. Kurnazlık yapmayalım. Direkt üstüne.
Her kan şuradan şuraya geçelim de
Sıra sende.
Öyle yok.
şuraya dökülmesin diye dedim ya.
Da Hayır, direkt üstüne. Öyle yok.
Yadigar.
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 Yadigar. Sence ne?
Şimdi bizdeki yadigardan sonra bu hatırlatmak.
Çok da fikirleşmeyin. Alalım. <laughs> Nefes alamıyor. Sıra sende.
Alır alır.
Soğuktu, soğuk.
Alır alır.
Sıra sende. Aç.
Hayır ezmese. Mü mühasire.
Muhasire.
Muhasire. Muhasire şey demek gibi ya böyle muharebe demek. Öyle bir şey var mı? Yok mu?
Ne güzel salladı ya.
Ee... <laughs> Durak.
Yerine bırakalım.
Eyvallah.
Nasıl da ıslanıyorlar. Eğlenceli. Sıra sizde. Alın bakalım.
Kilke.
Çilke.
<laughs> Eğleniyorlar diyor.
<laughs> Kilke. Hamsi.
Doğru. Alalım.
Vallahi mı? Aha. Yemin ediyorum beş harften yürüdüm.
Çilke ve hamsi. Yerine bırakalım.
<laughs> Bir de orada küçük de var, yeter de var, beş harfli.
İlk gözüme çarpan oldu, yemin ediyorum vallahi.
Alalım.
Evet alalım. Ne alalım? Şunu alalım. Bir de neydi bu?
Sey.
Say.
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 Sey, sey.
Say.
Say.
Normal sey, sey.
Say ya işte say.
Say.
Ee, küçük.
Yerine bırakalım.
Eyvallah.
Sey küçük değil miydi? Ben, bana çıksa ben ona küçük derdim. Vallahi billahi.
Çok iyi.
Oh, <laughs> nefes almadan girdim suyun içine.
Alalım. Dayanacak.
Dayanacak. Yeter.
Yerine bırakalım.
Dayanmaktan yeter değil mi bu?
Gel, dalalım. Ve sıra Recep'te. Açak.
Bu ne?
Yine dayanacak.
Dayanacak.
Yine mi dayanacak?
Bəli, dayanacak.
Dayanacak. Gariban.
Yerine bırakalım. Dalalım. Gülme, sende de sıra. Mixək.
Mihek. Mehek. Mehe.
Mixək.
Çaba.
Yerine bırak. Alsak.
<laughs> Adam beni kendisi. <laughs> Sağ ol Zeki, yazık hastanı.
Alalım.
Alalım bir de şunu alalım.
Bes.
Bəs.
Bes. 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 Ee, Bes küçük olabilir ama.
Yerine bırak.
Değil, ben bunu hatırladım.
Yere sıçratmıyorum üstümüzü.
Bilerekten saçıyoruz ki gitsin. Ben size best, best neredeydi lan?
Saç uzun.
Hangi sırada? Şu muydu? Aha bulamadım.
Far.
Far.
Fağır.
Tağır.
Gariban.
Doğru.
Fakirden, fakirden gariban.
Gösterelim.
Fakir olabilir dedim. Fağır gariban.
Fakir değil o. Sessiz.
Olsun hayır, bizdeki fakirle türetip oradan fa fağırdan fakirden türemiş de gariban olmuş olabilir diye düşündüm.
He. Tamam. Sessiz səmirsiz insanlara denir.
Tamam bilmiyorum, ben oradan türettim tuttu, boş ver, yeterli olan o.
Açalım.
Bu ne? Sen, sen
Sen deme.
Sen deme.
deme. Sen deme.
Sen deme.
Sen deme.
Sen deme bu beleymiş ha.
Mer.
Doğru.
Valla.
Oo.
Salladı tuttu.
Oğlum hepsini salladık tuttu ki ben bir Almanya'yı biliyordum zaten.
Koyalım daha yeter. Ulan ben alışmışım daldırmaya, kafasını tutmaya geliyordum.
Onu da Türkiye'nin maçı olmasa, Türkiye'nin maçı olmasa onu da bilemeyeceğim.
Tapmak, bilmek, bulmak.
Tapmak.
Doğru.
Çünkü tapmak şeyde çok kullanılıyor yani direkt tapmak, bulmak.
Sıra sende.
Taptım onu, buldum.
Hadi hadi.
on lira veririm bir daha çek.
Hadi. Fəxr eləmək.
Fexir eleme.
Fəxr eləmək.
Gurur duymak.
Doğru.
İki kelime.
Ben az önce onu nasıl düşünmedim lan?
<laughs> Beş heceye düşünüyorsun ama iki kelime düşünmüyor musun?
<laughs> Neyse koy yerine. Beş hece değil, beş harf.
Sıra.
Dayanacak.
Dayanacaq.
Buna yeter demiştim, tutmamıştı.
Dayanacak. Evet.
Abluka.
Yerine bırakalım.
Cidden ama dayanacak abluka olabilir yani. Niye öyle değil?
Yeter değil. Hani dayanmaktan yeter değil.
Sen niye <laughs> Sen niye dalıyorsun?
<laughs>
Adam adam vermiş onu suya girmeye.
Niye daldın? <laughs> Niye daldın?
Ya bunu şu yüzüme doğru bir şey geldi.
<laughs>
Biraz silin diye şunu.
Adam öğreşip suya girmeye.
Ben ne de olsa bilemeyeceğim. Erkenden gireyim dedi.
Sıra sende.
Şunu hiç seçmedik herhalde ben Erzurum. Bu ne abi? Bu ne kadar uzun bir
Montenegro.
Montenegro.
Montenegro. Montenegro. Hatırlamak.
Yerine bırakalım.
Çok uzun kelimeydi. Niye öyleydi?
Olabilir. <laughs> bu, bu bayağı gitti. Sıra sende. Seçek.
Destemaz.
Destemaz. Ne olabilir?
Hatırlamak.
Ne olabilir sizce?
Abluka.
Yerine bırak.
Kesin ilginç. Oğlum konuşuyordum ben daha. <laughs> Ay diye gittim.
<laughs> Olsun. Sıra sende. Seçek.
Abi de şunu Kıfıl.
Kıfıl.
Kıfıl küçük.
Yerine bırak.
Kıfıl tıfıldan <laughs> Ya
Oğlum tıfıldan değil mi? Ben de öyle düşündüm.
Daha
bilmem.
Bir gülmem deseydi.
Sen gülmeye devam et.
<laughs> Sıra sende.
Meraklı, ilginç. Direkt meraklı zaten.
Meraklı. Yani.
Doğru mu?
Doğru. Maraqlı, ilginç. Yerine bırakalım. Sıra sende.
Neyse şunu alayım. Yok şunu alayım.
Sıra sende. Yadına salmak.
Yadına salmak, yadına salmak, salmak. Hatıra.
Yerine bırakalım.
Değil mi o?
Dal. Çok eğlenceli. Bence siz de deneyin.
Sorma öyle böyle değil.
Bu eğleniyor, biz ıslanıyoruz.
Siz de de siz de deneyin.
Yine bu çıktı ya.
Mixək.
Ne?
Mix, mixək.
Mihek.
Mihek.
Mixək.
Kilit.
Yerine bırak. Dal.
Mihek.
Efsane. Sıra sende.
<laughs> Çok uzun nefes aldım.
<laughs> Sıra sende.
Şunu bir daha alacağım. Şu neymiş?
Bəs.
Yine bes geldi ya. Bes. Bes. Yeter.
Doğru, alalım onu.
Bes. Bezdim artık <laughs> gittim. Evet. Bes. Yeter.
Yerine bırakalım. Sıra sende.
Gıfıl.
Gıfıl.
Sen bunu az önce tıfıldan küçük demiştin, de değil demiştin. Gıfıl. Acaba gıfıl karanfil mi?
Yerine bırak.
Niye? Gıfıl, gıfıl, fil, karanfil gibi olur.
La, dal.
Onu işkence eder gibi yapma la.
Çok iyi.
Düşmanın değiliz biz ya. Bir de Azerbaycanlı olacak arkadaş.
Bana ne? Bilmen lazım.
Bilmem lazım değil. Yine mi sey ya?
Bəs. Say. Pardon.
Sey.
Say.
Sey. Kilit.
Yerine bırak.
Bas şunu bir.
Bir nefes alayım bir dakika.
Benim nefes almama süre vermiyorsunuz ama. Konuşurken basıyorsunuz.
Sıra.
Destamaz.
Bəli, dəstəmaz.
Destamaz.
Destamaz. Destamaz.
Buldum onu.
Abluka.
Yerine bırak.
Değil.
Ne lan, çek bunu bakalım, merak ettim.
Dal.
Hangisiydi o? Nereye koyduğunu görmedim ki.
Bu. Eğer çekmek istiyorsa buyur.
Tamam çekeceğim.
Al çek. Dəstəmaz.
Destemaz. <laughs> Çaba.
Yerine bırak.
Değil mi lan o?
<laughs> Nasıl ya? Efsane bir eğlence. Deneyin.
Ya ben bunu çekmiyorum ya.
Ne var iç çamaşırı?
<laughs>
<laughs> Su ulaştı oraya. <laughs>
Abluka mı?
Mixək yerine bırak.
Ne o?
Abluka değil mi?
Değil.
Ne o? Ne?
O zaman şu değil mi öyle falan diye devam et.
Mixək, mixək. Dal.
Öyle üçkağıtçılık olmaz. Neyse arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Emre telefon sesini kısmadığı için fazladan kafasını daldıracak. Daldır.
Bir daha da telefonu sesli almam.
Alırsan böyle boğulursun.
Benimki sesli mi sessiz mi hiç hatırlamıyorum.
Sıra Recep'te.
Bu ne bu?
Aç bakalım.
Mon.
Montenegro.
Montenegro. Karadağ.
Doğru, alalım.
Ciddi misin?
Dur, acele etme sen. Orayı, heh, neyse artık.
Da- dayanacak.
Dayanacak.
Dayan.
Çaba.
Yerine bırak. Sıra Recep'te.
İyi misin kanka?
İyiyim iyiyim. Hı hı.
Mühasire. Muhasire.
Muhasire.
Muhasire. Abluka.
Doğru, alalım.
Muharebeden çıktı.
Nereden nereye varmış adam ya.
Çekelim. Yadigar.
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 Hatıra.
Aynen.
Doğru.
Doğrudur kesin.
Bırakalım. Dalalım. Lan şaka yaptım, şaka.
Ne yapıyorsun oğlum sen?
Alıştım artık.
Şu neymiş?
Açalım.
Ba.
Balaca.
Balaca.
Balaca. Balaca.
Balaca değil, balaca.
Balaca yazıyor.
Balaca.
Balaca. Durak.
Yerine bırak. <laughs> Say.
Sey.
Gel.
Say.
Çaba.
Doğru, alalım onu.
Doğru mu lan?
Seyit Çaba.
Çaba. Say. Say göstermeye çabalamak manası. Sıra sende. Al.
Bu ne? Destemaz.
Destemaz.
Destamaz. Abdest.
Doğru.
Destamaz, ben bunu duymuştum. Sanki.
Destemaz. Abdest. Yerine bırak. Yerine değil yani. Yol.
Evet.
Yadını az önce Yadigar'dan türeyip hatırlatmak.
Yadına salmak, hatırlatmak. Al.
Verir misin?
Doğru. Böyle.
Ben bunu zaten ikisi çıkınca dedim ki iki tane hatır var, iki tane yad var.
Tamam sen koy da ben
Devam ele. Sende sıra.
Bende mi sıra? Bu ne?
Yine Balaca.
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 Balaca durak.
Yerine bırak. Sıra sende.
Adam direkt intikam alıyor ya.
Mihek.
Durak.
Yerine bırak. <laughs> Gıfıl.
Kıpıl. Kilit.
Doğru. Kilit, gıfıl. Sıra sende. Dayanacak.
Durak.
Doğru. Alalım. İki tane kaldı.
Balaca. Karanfil.
Yerine bırak.
O zaman küçük.
Mixək. Da değil, değil.
Lan ben karanfil diyecektim.
Geri bırak. Değil.
Lan karıştırdım ben balaca çekip küçük diyecektim.
<laughs> Bana ne? Mixək.
Küçük.
Karanfil.
Doğru. Onu alalım.
Lan.
Bitti. Bu son kelimeyi de saymıyoruz.
Sonuncu.
Sekiz.
Hayır bence şey öyle olmaz ya. Son kelimeyi de ben bildikten sonra çıktı, o da benimdir.
O sayılmaz.
Yok, sıra bende oğlum, bana gelir o zaman.
Yani. Şimdi sayalım.
Bir, iki, üç, dört, beş,
Sessiz sayalım.
Şunlar.
altı,
Altı, yedi, sekiz,
yedi, sekiz, dokuz,
on.
on kağıt niye bir tane lan?
ona dokuz.
Ha iki tane.
İki tane. dokuza on. on Emre, dokuz Recep. Değerli dostlar, ona dokuz Emre kazandı.
Hadi lan.
Islandım ama değdi.
Tebrik ederim kardeşim.
Eyvallah canım benim.
Lan.
Ödülümü alabilir miyim? Bu kadar ıslandım boşa değil mi?
Kuru istersen ondan sonra vereyim.
Hayır, bir gösteri, ödülümü ben bir göstereyim.
Neyse. Beləliklə dostlar yüz liranı kazandı. Olan yine mənə oldu. Pullar yine.
Ben ne dedim? Dedim ki mavileri giydim. Alacağım dedim, aldım. Ama bu şurada kalsın.
Bendekiler kırmızı zaten.
Bu şurada kalsın. Ben üstümü başımı değiştirdikten sonra şöyle güneşe çıkıp göstermek istiyorum.
Sen de göster üstünü nasıl ıslandığını. Sen de göster. Değerli dostlar, gördüğünüz gibi ıslatmışım her ikisini. Belə de yaxşıdır. Neyse dostlar, bu videonun da sonuna geldik. Ümid ederim hoşunuza gelmiştir.
Bizler ıslandık sırf sizleri eğlendirmek için. O yüzden şuradan bir beğen, beğenmeyi unutmayın.
Sen bir şey söyle dostlar.
Umarım eğlenmişsinizdir. Beğen tuşuna basmayı unutmayın.
Ve şuradan, şu,
Dur lan dur.
Şuradan, tam şuradan.
nereden? Şuradan bir yerden abone olmayı unutmayın.
Şuradan, şuradan, şuradan. Ben...
Sizleri seviyoruz.
Lan! Lan beni niye? Oğlum kelimeleri...
Hoşça kalın.
Ke...
Bizi bu kadar ıslatmana demeyecek ha. <laughs>
Kelimeleri bilmeyen sizsiniz, ben değil.